Ya jî ji wan sê teneka çêkim û ya jî.
9 yaşında babası tarafından çırak olarak bırakıldığı terzi ustasının yanında usta olarak çıkan Ekrem Ayanoğlu, 60 yıldır mesleğini sürdürüyor. Bu zaman dilimine kadar 30'u aşkın çırak yetiştiren Ayanoğlu, yetiştirdiği çıraklar da usta olup iş yeri sahibi oldu.
Bugün 60 yıldır terziyim. Mesleği sürdürüyorum. Vallahi meslekte zorluk yoktur. Mesleği seven zorluk yok meslekte. Hiçbir zaman.
Ez ê sê teneke wan bidim wan.
Yalnız bazıları aciz oluyorlar mesleklerden. Her meslek olur, ne meslek olursa olsun. Onlar aciz oluyorlar.
İş yoğunluğu yaşadığını belirten Ayanoğlu, çırak yetişmediğini dile getirdi.
Ez ê sê teneke wan par bidim wan.
Ustam öğretti. Biz de öğrendik. Askerliğe kadar orada çalıştık.
Nexwestin wê çaxê ez cariyetiya xwe ez karim îca ez piştî ez ê bidim.
Ustamın yanında. Ondan sonra gelip buraya dükkanı açtım. Vallahi hemen hemen 30 tane eleman yetiştirdim. Yok şimdi eleman yok.
Ha tamam, ez ê biharî sê teneke wan.
Kimse çalışmıyor şimdi. Yalnız eskiden babası getiriyordu kapıya kadar, diyor usta, diyorum buyurun baba.
Nexwestin ez ê perê wan bidim wan.
Diyor bu çocuğu yanında koy, meslek öğrensin, ben haftalık ona vereceğim, sen verme.
4 çocuğu olduğunu, hepsini okuttuğunu ifade eden Ayanoğlu, hepsi üniversitelerini bitirdiler. Daha sonra eşim de okumak istedi. Kendisi de okudu. 4 yıllık üniversite mezunu olup diplomasını aldı dedi.
4 tane, 2 kız, 2 erkek, bir de hanım okudu. 5 tane hepsi üniversite mezunu. Elhamdülillah şimdi eskisinden daha çok iş vardır. Tadilat, yani dikmek falan. Çünkü o kadar terzi kalmamış ha. Onun için yani işler çok sıkışıktır. Yani benim işlerim çoktur. Bilmiyorum başka terzide var mı yok mu? Ben müşterilerim çoktur. Yani geliyorlar elhamdülillah. Çalışıyorum. Yani çalışsam gece 12'ye kadar işimi bitiremiyorum.
Ya jî ji wan sê teneka çêkim û ya jî.